Selam. Bugün macerayı başlatıyorum. Bak burada gördüğünüz gibi V yapılmış. Başkan göster o V'yi. Bir çırtı oradan gelmiş, orada birleşiyor, biri orada. Uzun yönü başkan sağa doğru yön veriyor. Bakın arkadaşlar bu tarafa doğru yön veriyorlar bak. Uzun yön. Ne kadar belli değil mi başkan? Bak tam net göster. Bak görüyor musunuz? Bak uzun yön. Bu tarafta diyor git yönünü araştır diyor. Şimdi gidelim başkan. Gittikten sonra burayı bu tarafa doğru veriyor. Uzun yönünden geldik. Başkan. Şimdi burada bu bir oyma olmuş değil mi burası zamanla?
Evet.
Bak bir kafa gibi bir şey kesilmiş. Şurası bir koltuk gibi olmuş değil mi? Bak koltuk taşlar kırılmış.
Evet, evet.
Koltuk gibi. Şurada istarvoz işaretim var başkan. Bir su dökebilir mi burayı?
Dökelim dur oğlum.
Bakın. Burada gizli istarvoz işareti var. Şey neredeydi? V karşıdaydı. Bak başkan. Şöyle çok da değil o çatlaklara bak belli olsun. Bakın. Görüyor musunuz? Dök. Bir de bu yanına. Bak görüyor musun? Dök böyle tam aşağı doğru gelsin başkan. Dök oradan. Ha öyle dök. Bak. Görüyor musun?
Bak nasıl akıyor.
Bak şu yanına da dök istarvoz belli olsun. Bak şimdi belli oldu istarvoz işareti. Heh. Görüyor musunuz? Bak. Böyle. Böyle. Burası ne diyor? Burası son nokta. Bak şurayı şöyle bir karşıdan bir alayım bakın. Şurası içeri gömülmüş. Değil mi? O tarafta mı aynı başkan?
Evet, bir de var bak.
Bak.
Ot olmuş.
Bak. Burası görüyor musunuz? Burası da aynı. İçeri gömülerek burası yapıştırılmış. Suyu döktük. İstarvoz işareti neredeydi? Buradaydı. Şimdi buna bir dedektör tutacağız. <clears throat> Büyük bir kasa ama bu.
Büyük kasa. Başka.
Alıyor mu? Dolu başkan.
Evet.
Gösterebilirsin ekranı.
Çek çek. Çek bir daha. Evet çek.
Buradayım diyor.
Tamam. Arkadaşlar bak burası yapıştırma. Bakın buradan böyle geliyor. Yapıştırma. Şu şekil gelmiş. Burayı kadar yapıştırma. Şu altta yapıştırma. Şurası da oyma.
Şuna bak ya.
Şurada da son nokta işaretimiz.
Şuna bak ya.
Burada da son nokta Star Wars nedir? Bu definecilikte bu son nokta olduğunu belirtir.
Başka şey geçsene.
Şimdi burayı bir çakacağız mı bunu? Nereden başlayacağız?
Şu kenarlarını alayım başka.
Şu kenara al da bir kasa çıksın değil mi başkan?
Yani ben şuradan bir yapmak istiyorum.
Şöyle evet, ben de buradan güneşi arkamıza alalım değil mi?
Çıkmadı.
Evet, çakıyor ya.
Aha.
Bak.
Alalım.
Çıkıyor ya başkan, değil mi?
Onu şuradan tutalım başkan.
Maline de onu çıkarabilir.
Aşağı doğru gitsin.
Dur.
Oo.
Şuralarını çekiştir bak.
Var.
Vur vur gidiyor. Yapıştırmış değil mi başkan?
Tabii tabii arı.
Birbirine bağlamış değil mi?
Bana şu kaya orası aç.
Bak vur vur.
Vurayım mı biraz daha?
Vur başkan, nasıl vuruyorsunuz siz ya?
Vur onu.
Bir geldi başkanım.
Terse gitmez abi. O yandan geç taşın üstüne.
Ha bırak.
Aa.
Bak.
Gördün mü? Şurayı bakalım. Şu alt tabakayı da al başkan şunu. Şunu da al.
Bir saniye oraya ben böyle vuruyorum.
Vur orayı.
Ver. Ver. Ver abi, tut abi. <clears throat> Ya, yatır biraz bana.
Malinayla al başkanım.
Getir bana şunu.
Yandan malinayla al. Ya. Dik çaktınız. Yan çaksan atmıştı zaten. Değil mi? Doğru değil mi?
He.
He?
Tak oradan.
Şuna bak ya.
Şunu aşağı şuradan. Al abi sana. Kaç bakayım.
Tamam hocam.
Bak şimdi burayı yapıştırdığı yer çıktı, görüyor musun?
Yani.
He? Yapıştırdığı yer çıktı. Buradan kasa alta gidiyor değil mi başkan?
Alta gidiyor bu.
Hı? Şuradan bir malinayı da bu tarafa geçsene sen bir.
Ver bana.
Bir salla bakalım şunu bir. Şuradan başkan, şuradan bir bakalım. Var mı sallama? He?
Var da çok derinde.
Salla başkan.
Oh.
Hani? Oynat bakalım başkan.
Başka sallanıyor da.
Kaldır bak. Kalkmaz mı?
Başkan oraya muz çakalım.
Muz çakalım da.
Mur çek bakalım hadi.
Şuradan muz çakalım be. Bak. Ver. Sen şuradan gel. Şuradan.
Oradan mı? Olur mu oradan öyle? Ha öyle olur.
Ya bu yana geç çalışamıyorsun.
Yapıştırmada. İyi öyle iyi.
Hah. Vur vur vur.
Vur vur. Gümlüyor ha. Kalın mı geldi başkan? Hı?
Var mı başkan?
Gidiyor ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kalın mı geldi bu?
Şu öbürünü ver.
O kalın geldi ya.
Bir getir bakayım. Çek.
Ben desem malum. Sen vur.
At aşağı. Dur.
Vur sen bir yandan da. Şu an yarağa vuracaktım. Dur yavaş.
<laughs> Aman yavaş sakin. Heyecanlan.
Heyecanlandım çıkınca.
Bak kafes yapmış burayı.
He he.
Ta gider. O kadar oldu ya.
Hadi. <clears throat> Hadi. Hadi. Hadi.
Ne o, domuz kafası mı var altta?
Aba, alta bak alta.
Oo, kafa çıktı.
Nasıl sivri çıktı ya.
Kaplumbağa kafası.
Oo.
Dur orayı dedik tolar.
Ay.
Bakalım.
Bu ne o? Bu ne böyle ya?
Gördün mü?
Bir kafes burası.
Ya.
Küçük kazma nerede başka?
Burada.
Hı.
Bakalım başkanım.
Tut bakalım bir dedektörü.
Ben bir bakayım.
Ben bir çekeyim. Tut bu.
Aha.
Burada başkanım.
Orada mı? Evet. Tamam.
Oo.
Bu arada veriyor.
Başkan. Şu çimleri bir al bakalım.
Şunlar mı?
Kaz orayı bir. Aşağı doğru yık işte başkan orayı. Al onu bir kes onları. Görüntü de tam net çıksın.
Neydi? Kapak daha mı var başkan burada?
Hı?
Kapak daha var burada.
Nereden aldı tam?
Tam buradan alıyor da.
Orayı bir sök bambaşka.
Bak kapak var burada bir de. Görüyor musun?
Bakalım.
Aha.
Karşıyı kaz bambaşka orayı, şu şeyleri dök bam orada. Ha gel bu yanı doğru yapa yapa. Nerede hani şey?
Bir de tut şuraya. Allah Allah.
Ayasız mı?
Yok.
Yo. Bak bak bak.
Orayı bir kır bambaşka.
Buradan alıyor.
Orada bir şey var. Kır altta.
Şu tarafta mı herhalde?
Aha.
Bak orada. Orada. Biraz daha yukarıya doğru.
Bak orası var orada. Bak başkan.
Bak çıktı orası. Allah Allah. Piyonter ver lan.
Ben nerede ötüyoruz? Burayı şöyle bir geniş yıksana başkan. Hafif.
Aha.
Aha.
Dur.
Bu ne lan?
Dur. Aa, dur dur dur. Yıkma yıkma yıkma. Dur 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 yıkma.
Nerede?
Yıkma yıkma. Gel buraya gel başkan.
Abo gel gel gel.
Şunu al bam, şunu al.
Gel gel başkan. Başkan buraya gel buraya.
Şunları bir temizle başkan. Bende eldiven var. Bak görüyor musun?
Bu ne başkan ya? He?
Aha.
Onu bir göstersene. Nasıl, ne o?
Oo başkan bu farklı bir şey çıktı ha.
Arka tarafını çevir.
Bak hele.
Diz onu diz.
Aha.
Kafesin içinden çıktı değil mi başkan?
Aa, dedik ya. Oo.
Ver başkanım.
Birinin eline ver ha başkan.
Dur bir saniye küreği hemen.
Ver abi şurası.
Hemen küreğimizi koyalım böyle.
Aha. Oo.
Bu ne başkan?
Dursun.
Bak hele başkan.
Dursun.
Kartal mı?
Allah kartal.
Kartal kartal.
Bak.
Ne biçim para çıktı buradan ya? He? Karma para çıktı.
Yani aha. Aha.
Boşuna son nokta işareti dememiş buraya. He?
Evet değil mi? Şuna bak. Şuna bak.
Kaynıyor vallahi.
Şunu ver.
Başkan daha var. Ha?
Aha.
Başkan o ne?
Of. Tamam.
Kapat onu.
Başkan kalp mi?
Şey bu ya. Bir çeşit bir şey ama.
Bak hele.
Bu başkan şeylerde kullanıyor ya. Aha başkan. Gördün mü yavruyu? Yok mu? Var ya.
Aha orada.
Buraya kaçmış.
Var ya.
Nereye kaçıyor?
Açıyor nereye?
Yok başkan. Başkan.
Koca kasa bu müjdemiş mi yoksa ya?
Başkan bunu acaba şu alt kapak dedim ya.
Altta var bunun bence.
Değil mi?
Vur bakalım orayı bir deş bakalım biraz
Eşkiyler var.
Tut bakayım şunu.
başka. Şurayı. Şeyde muşta vur bakalım orayı. Kazma nerede?
Küçük kazma ver bak.
Kazmayla deş bakalım başkan. Kafes burası ya başkan.
Ya ben de onun için şüphelendim ya biraz.
He?
Baksana başkan horozuna.
Ya orası çıkıyor orada bak.
He bak bak.
Bakın oradan para çıktı.
He işte. Bak görüyor musun? Bura alta gidiyor böyle. De şu ne ki? Bak. Bak görüyor musun başkan? Bak.
Bir dedektör tut sen burayı bir.
Dedektör getir. Bura alta gidiyor ya bak.
Getir bir tutsun başkan. Var mı yok mu sinyal?
Boşluk alalım da.
Yok. Yok başka.
Yok mu? Tamam ya.
Yok. Burada o zaman alan taramayı aç da bunun büyük parası bence buralarda.
Aynen.
Şu çıkana baksana be ya.
Bunu alan taramayla abi
Kafa mı çıkmış başkan orada?
Gel hele. Gel hele başkan.
bakmamız lazım.
Kafa mı çıkmış?
Bak hele bak. Bak.
Oo, kaplumbağa kafası başka.
Ya işte diyorum ya.
Kaplumbağa yere gömmüş bak.
Diyorum ya işte. He bak.
Abi manyak bir işçilik vardı. Ama çıkan şu kafes değil mi?
Yani.
Şurası.
Başkan bu buraya kadar gidiyor ya. Buraya.
Ben sana söyleyeyim. Alan taramaya açalım, bir daha bir keşif yapalım arkadaşlar.
Alan taramayla bir daha bakalım.
Takipte kalın. Görüşmek üzere.